Arabam var ya, Cumhurbaşkanı arabası gibi ha.
Nasılsın amca, iyi misin?
Vallahi iyiyim billahi de iyiyim de ha, sobaya biraz borcum var da. Soba aldım.
Neye borcun var?
Soba aldım. Bir, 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 iki milyar aldım.
Soba mı? Ne, su mu satıyorsun?
Bir milyarını verdim.
Su mu satıyorsun?
Bir milyar borcum kaldı.
Su mu satıyorsun? Kaç tane suyun var?
Var orada birkaç tane.
Ge- hepsini getir bakayım.
Anam, anam,
Hadi getir bakayım.
anam, anam.
Getir getir hadi bakayım.
Ya, <laughs> ya Allah sana vermiş, sen de bana vereceksin ama.
Hadi getir. Kaç tane suyun var amca onda? üç, altı, yedi, sekiz, on tane su verdin bana değil mi? Bin liram borcum vardı.
Ha, var da ben, ben, ben oh, sağlık.
Şimdi sen bana on üç tane su mu verdin?
Gel. Hiç para verme. Hiç para.
Al amca. Al al. Al.
Anamın babamın canı için.
Al amca.
Bunu hak etmedim ben.
Hak ediyorsun sen onu al. Seni karşıma Allah çıkardı. Tamam.
Kaç mı?
Orada bin lira var, sobayı ödersin.